Şimdi ana konu başlığımızı değerli arkadaşlar tahtamıza yazalım ve kelimelerin Türkçe olmadığını belirlemedeki bu kıstaslarımızı misalleriyle birlikte daha iyi aklımıza yer etsin diye tahtaya yazalım değerli arkadaşlar. Evet, A diyoruz, Arapça kelimelerin yapısı. Arapça kelimelerin yapısı değerli arkadaşlar. Evet, o maddelerimizi şimdi şuraya yazalım değerli arkadaşlar. Öncelikli olarak 1. Ne dedik? Türkçe'de uzatılarak okunan değerli arkadaşlar hiçbir hece mevcut değildir. Türkçe'de bütün heceler kısadır. Eğer bir hece, velev ki bir hece dahi olsa kelime içerisinde uzatılıyorsa bileceğiz ki o kelime Türkçe bir kelime değildir. Arapça yahut Farsça olması ikinci derecede önemli. Öncelikli olarak Türkçe olmadığını tespit etmemiz son derece önemli arkadaşlar. Mesela önce Latincelerini yazalım arkadaşlar. Daha sonra Osmanlıcalarının altlarına yazarız. Katip. Bakın K şeklinde uzatarak okuyoruz. Daha sonra Salih. Salih tarzında bakın A'nın üzerine şapka koyuyoruz. Uzattığımızı böyle ifade ediyoruz. Kabul. Kabul tarzında U'nun üzerine değerli arkadaşlar şapkasını koyuyoruz. Mesela yine zuhur tarzında böyle uzatarak okuyoruz arkadaşlar. Bunların Osmanlıcalarını yazarsak eğer altlarına katip, katip, salih, kabul, Zuhur. Bakın, katip, salih, kabul, zuhur. Demek ki eğer bir kelimenin içinde velev bir hecede dahi olsa uzatma varsa o kelimemiz bizim Türkçe bir kelime değil arkadaşlar. İkinci olaraktan dedik ki ince telaffuzlu herhangi bir hece Türkçe kelimelerde yoktur. Kelime içerisinde ince telaffuzlu bir hece varsa bileceğiz ki o kelimemiz de Türkçe değil değerli arkadaşlar. Onu da şuraya yazalım misalleriyle. Neyi kastediyoruz? Mesela arkadaşlar kağıt. Kağıt. Biz hem bu açı işaretini hem uzatma için hem de inceltme için kullanırız arkadaşlar. Kağıt. Kase. Kase. Hal. Hal. Hakikat. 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 Osmanlıcalarını da eğer aşağı yazacak olursak değerli arkadaşlar, şunun şapkasını da koyalım. Kağıt. Kağıt. Kase. Kase. Hal. Hakikat. Hakikat. Evet bakınız. Kağıt derken ka, ince telaffuzlu bir hece. Kase derken aynı şekilde. Hal derken hal demiyoruz bakınız. Hal diyoruz, ince telaffuzlu bir hece. Hakikat derken onu da hakikat diye söylemiyoruz. Hakikat. Dolayısıyla bu kelimelerin hepsi Türkçe değil değerli arkadaşlar. Türkçe'de ince telaffuzlu kelime içerisinde herhangi bir hece olmazmış. Şimdi ikinciyi de böyle yazdıktan sonra gelelim üçüncü maddemize değerli arkadaşlar. Peki Türkçedeki heceler nasıl gelir? Onlara da bir iki örnek verecek olursak, Türkçedeki hecelerin hepsi kalındır arkadaşlar. İnce telaffuzlu herhangi bir hece söz konusu değildir. Mesela bir iki örnek ona verelim. Çanak, Çanak. Mesela kapak. Kapak. Diyelim ki yapmak. Evet, yapmak. Mesela bir örnek daha verelim. 4 olsun. Satmak gibi. Türkçedeki kelimelerimiz ve heceleri dikkat ettiğiniz gibi arkadaşlar hepsi kalındır. Çanak. Bunu 3 nokta yapıyoruz. Çanak, kapak, yapmak, satmak gibi. Eğer ki ince telaffuzlu bir hece varsa kelimemiz Türkçe değil. Evet, gelelim üçüncüsüne değerli arkadaşlar. Türkçe'de büyük sesli uyumu dediğimiz bir sesli uyumumuz vardır. Yani kelimemiz eğer ince heceyle başlarsa, sesle başlarsa öyle devam edip biter. Kalın bir heceyle başlarsa aynı şekilde öyle devam eder ve öyle biter. Mesela oluşum, ağaç, başka sarı. Burada bakın misallerini verdik. Çanak, kapak, yapmak, satmak gibi bunlar hep kalın kelimelerimize ve hecelerimize örnekler değerli arkadaşlar. Mesela ipek gibi misaller çoğaltılabilir. İnce başlarsa ince devam edip bitecek. Kalın başlarsa kalın devam edip bitecek. Eğer ki mesela şurada gördüğünüz gibi bakın. Katip kalın başladı, ince devam etti. Kalın başladı, ince devam etti. Daha sonra bakın hakikat kalın başladı, ince devam etti, tekrar kalınlaştı. Kalın başlayıp inceldi. Bunlar o zaman Türkçe kelimeler değil arkadaşlar. Birkaç tane istisnası var. O istisnaları da şuraya yazalım arkadaşlar. 3 diyorum. Büyük sesli uyumu. Onu da şöyle yazayım hatta. Büyük sesli uyumu. Evet, büyük sesli uyumu dedik değerli arkadaşlar. İstisna birkaç tane kelimemiz var. Onları şuraya yazalım. Kelimelerimiz mesela anne, elma, Kardeş gibi kelimeler arkadaşlar. Bakın kalın başlamış, ince bitmiş. İnce olarak başlayıp kalın olarak devam edip bitiyor. Kalın başlıyor, inceleşiyor. Aslında bunların asılları bu kelimelerin kök itibariyle daha farklı. Asıllarından biraz bozma. Bir de 3 tane ekimiz var. Büyük sesli uyumunu bozan, istisna olarak kabul edeceğimiz. Birincisi yor eki, ki ekimiz ve daş ekimiz değerli arkadaşlar. Mesela geliyor dediğimiz zaman bakın ince devam ediyor. Ama yor eki kalın olduğu için kalınlaşmış. Arkadaki dediğimiz zaman kalın başlamış, inceleşmiş. Bunun için de mesela misal olarak ne verebiliriz? Dindaş kelimesini örnek olarak verebiliriz. Mesela ince ama daha sonra kalınlaşmış diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, bunlar bizim istisnalarımız. Üçüncü olarak arkadaşlar iki tane aynı sessiz harf Türkçe'de bir arada bulunmaz. İki tane aynı sessiz harf bir kelimenin içerisinde yan yana bulunmaz. Yani şedde dediğimiz işaret bizim Türkçemizde olmayan bir işarettir değerli arkadaşlar. Örnek olarak şiddet, hiddet, mesela cennet, lezzet gibi kelimeleri verebiliriz. Bunları da yazacak olursak eğer Osmanlıca olarak değerli arkadaşlar şiddet, hiddet, cennet ve lezzet. Peki eğer çok mecbur kalınırsa aynı sessiz harfin iki defa zikredilmesi bir kelime içerisinde gerekirse öyle durumda değerli arkadaşlar biz şeddeyi kullanmıyoruz. Onun yerine aynı sessiz harfi iki defa arka arkaya yazıyoruz. Mesela birkaç istisna kelimemiz var. Onları da maviyle yazalım.
Az önce yazdık bakın, anne. Şedde kullanmıyoruz. Onu değerli arkadaşlar iki tane nunu arka arkaya yazmak suretiyle şöyle yazıyoruz. Sonra mesela belli veya 50 sayı olan 50. Bu şekilde iki tane aynı harfi yan yana koymak suretiyle yazıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, beşinci olaraktan arkadaşlar Türkçe kelimelerin içerisinde iki tane sesli harf de yan yana gelmez. Bakın aynı iki sessiz harf yan yana gelmediği gibi aynı olması şart değil yalnız. İki tane sesli harf de Türkçe kelimelerde yan yana gelmez değerli arkadaşlar. Onun da misallerini şuraya yazalım. Mesela saat arkadaşlar. Bakın iki tane sesli harf yan yana gelmiş. Bir diğer kelime olarak şuur. Mesela şair. Bir diğer misalimiz olabilir. Şair. Diğeri de ait olsun. Şuraya Osmanlıcalarını yazacak olursak eğer saat, saat, şuur, şair, ait. Evet değerli arkadaşlar, 5 tane kaidemiz bizim bunlar. Arapça kelimeler için değil ama Batı dillerinden girmiş olan kelimeleri ayırt etmek için bir özelliğimiz daha var. Onun misallerini yazmayalım arkadaşlar. Sadece şifayen söyleyelim. Diğer dillerden Türkçe'ye girmiş olan kelimelerde arkadaşlar iki tane kelimenin hemen başında iki tane sessiz harf yan yana gelebiliyor. O Batı dillerinden giren bir kelimeyi bizlere ifade ediyor. Yani Türkçe'de birinci hecede kelimenin başında iki tane sessiz harf yan yana gelmez arkadaşlar. Mesela örnek olarak şuraya yazacak olsak, onu da yazalım madem. Bilgi olarak bulunsun. Bakın. Prens. Mesela kral. Mesela spor. Mesela program.
Bakın bunlar bizim Türkçe olmayan kelimelerimiz. Ama bunlar Arapça veya Farsça kelimeler de değil arkadaşlar. Bunlar Batı dillerinden, herhangi bir dilden Türkçemize girmiş olan kelimelerimiz. Demek ki değerli arkadaşlar, hemen kısaca bir tekrar edecek olursak bizim 5 tane kıstasımız varmış. Bunu da sayarsak 6 kıstas. Kelimelerin Türkçe olup olmadıklarını belirlemek için. Özellikle çokça kullandığımız. Demek ki birinci maddemiz değerli arkadaşlar, Türkçe'de uzatılarak okunan herhangi bir hece yoktur hiçbir kelimede. Katip, salih, kabul, zuhur uzatılarak içlerinde okunan bir hece barındırdıklarından dolayı Türkçe değildir. Aynı şekilde değerli arkadaşlar ince telaffuzu bir ses de yoktur Türkçe kelimelerde. Bakın kağıt, kase, hal, hal demiyoruz arkadaşlar, hal, hakikat, ince telaffuzlu, dolayısıyla Türkçe değil. Bakın Türkçedeki kelimeler, örnekler çanak, kapak, yapmak, satmak gibi kalın telaffuzlu kelimeler değerli arkadaşlar. Büyük sesli uyumundan bahsettik. Büyük sesli uyumuna uymuyorsa bir kelime, böyle istisnalar haricinde yine Türkçe değildir diyoruz. Dördüncü olarak kelime içerisinde aynı sessiz harf yan yana gelmez. Yani başka ifadesiyle şedde kullanılmaz değerli arkadaşlar Türkçe'de. Birkaç istisnası var. Osmanlıca'da yazarken onları şedde kullanmadan iki harfi yan yana yazarak yazarız arkadaşlar. Eğer şedde kullanmaya ihtiyaç gösteren bir durum varsa o kelimemiz ya Arapça ya da Farsça bir kelimedir. Beşinci olarak iki tane sessiz harf kelimenin içerisinde yan yana gelmez arkadaşlar. Geliyorsa burada misallerini gördüğünüz gibi ya Arapça ya da Farsça kelimelerdir. Altıncı olarak da Türkçe'de ilk hecede iki tane sessiz harf yan yana gelmez. Arapçada da gelmez. Arkadaşlar bu Türkçe'ye yabancı Avrupa dillerinden, Batı dillerinden girmiş kelimeler olduğunu bizlere ifade eder değerli arkadaşlar. Evet, kelimelerimizin tespitini bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar, yani kelimemizin Türkçe olmadığını, Arapça olduğunu böyle tespit ettikten sonra ondan sonra artık o kural ve kaideleri, bundan sonraki derslerde uygulayacağımız kural ve kaideleri, vezinleri, babları uygulamak suretiyle kelimemizi doğru bir tarzda yazıyoruz arkadaşlar.